15 ay evvel bir meczup bu kurultayda birinin birine para verdiğine ilişkin elimde video kaydı var dedi. Bu çerçevede bir soruşturma başlattı. Meczup çağrıldı. Bu video kaydını göster denildi. Doğal olarak elinde. Doğal olarak elinde böyle bir şey yok. Şunu söyleyeyim. Birinin birine para verdiğini gösteren bir video kaydı varsa ve bunu ortaya koyarlarsa herkesten evvel ben bu kurultayın sakatlığı konusunun sözcülüğünü yaparım. O kurultayda şu anda görev yapan 81 il başkanımız seçilmiş delegeleri temsilen o kurultaydaydılar. İl başkanlarımızın yarısı bir başka tarafı, yarısı bir başka tarafı destekledi. Dün itibariyle 81 il başkanımız biz tek vücut olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinin karıştırılmasına hayır diyoruz diye çok sert bir açıklama yaptılar. Hukuku ne kadar araçsallaştırmak istiyorlarsa o kadar araçsallaştırsınlar. Cumhuriyet Halk Partisi'ni kimse karıştıramaz. 101 yıldır bunu denediler. Denemeye devam edenin elinde o kumpasların nasıl patladığını bugüne kadar gördük. Bundan sonra da patlatmak görevimizdir.